Hey! Madem gündemde bir şey yok, o zaman eski filmleri mi konuşsak? Bir yandan da bu durum sanki eskileri konuşmak için bir fırsat oldu. Neden, neden, neden bu kanalda Square konuşulmasın? İzledim mi bilmiyorum ama muhakkak izlemen gereken filmlerden biri. Türkçe adıyla Kare. Muhteşem bir dille ve mizahla sanat eleştirisi yapıyor. Aslında birçok şeyi eleştirse de bunu sanat camiasının içinden bir gözle anlatıyor demek daha doğru aslında. Eğer filmi izlemediysen burada ayrılmamız gerekli çünkü full spoiler içerecek anlattıklarım. Bence bir koşu gel izle, sonra da buraya gel. Bekliyorum. Ne yapalım? Başlayalım mı?
Hönk.
Filmin yönetmeni bundan önceki filmi Turist'le bayağı sevilen yönetmen kategorisine erişmişti ve ardından Square filmiyle de bu etkisini katladı diyebiliriz. Çok fazla şey söylemek istemesi dışında bana kalırsa bir sıkıntısı da yok. Yani birçok sorunu ana tema üstünden aynı potada eritme kısmında problemleri vardı. Onun dışında eleştirecek hiçbir şey yoktu bana kalırsa. Ben gayet de beğendiğimi söyleyeyim. Hatta yönetmeni tanıdıktan sonra da bu problemin olası sebebini de gayet net okuyabiliyorsunuz. Filmdeki Christine karakteri aslında tam olarak olmasa da ucundan kıyısından kendini anlatıyor. Filmin odak noktası olan Kare adlı sanat eseri gerçekten de yönetmenin sergilenen ve sergilenmeye devam eden eseri ve filmde gördüğümüz birçok sahne aslında kendisinin gerçek hayatında birebir yaşadığı şeyler. Örnek vermek gerekirse cüzdanı çalınan Christine'ın başına gelen kendi yaşadığı bir olay, gerçek hayatta yaşadığı bir olay. Aynı şekilde Tourette sendromlu kişinin söyleşide yaşattıkları Tourette sendromunu biliyorsunuz. Daha önce izlediyseniz Tak Tak filminde de işlenmişti. Bir nörolojik hastalık ve bu hastalığa sahip olan kişi kendini asla tutamayıp yüksek sesle sert ve kırıcı, hatta ahlaksız şeyler söyleyebiliyor. Bu hikayenin benzerini de bir tiyatro oyunu izlerken seyircilerden birinin bu sendromu taşıyıp dikkat dağıtması ve seyircinin hangi yöne bakacağını şaşırmasından etkilenerek birebir aynısını filmde kullanıyor. Hatta yönetmen bu olaydan bahsederken gerçek hayatta da aynı şekilde yaşadığı için bahsettiğim gibi tiyatroda çok eğlendiğini söylüyor. Kare adlı sanat eserini açmamız gerekirse bu eserin amacı sınırları içinde herkesin eşit olduğunu savunması. Yani film en başta bize eşitliği savunuyor gibi gözüküyor ama bunun farkında olduğunu sanan entel kesimi en başta eleştiriyor. Bir şeyin farkında olmak onu anladığını göstermez. Kendi sınırların içinde eşitlikten, haktan, statü saçmalığından bahsetmem bir anlam ifade etmiyor. Yönetmen bunu kanıtlamak için de bu insanları hep karenin dışında eleştiriyor. Karenin dışındayken de aynı süslü cümleleri kurabiliyor musun? Örneğin Batı ülkelerinde refah içinde yaşıyorlar insanlar. Orada hoşgörü var, bilim var, adalet var ama o ülkelerin dışında.
Yani karenin dışında savaşlar var, yoksulluk var, şiddet var, adaletsizlik var. Kimse kimseye yardım edemiyor ama sözde haklarını savunuyor. Örneğin sosyal medyada paylaşmaktan başka bir şey yapamadığımız toplum problemleri gibi. Oysa paylaşınca dışarıdan duyarlı insanmışız gibi gözüküyoruz. Yani yaptığımız tek şey ise evde kendi klavyemizin patronu olmak. Sosyal medya kullanımına da çok güzel eleştirilerde bulunuyor film. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdilik bu kısmı noktalayalım. Filmin başından beri etrafta dilenciler, işte yardım isteyen insanlar görüyoruz. Sanki sesleri duyulmuyor ve sanki hayal etmişler gibi davranılıyor onlara. Ne zaman ki bir kol bunları dürtüp mecburen olayın içine iterse içlerindeki kahraman ortaya çıkıyor. Çünkü o el onları aslında sahneye itiyor. Görünür oluyorlar. Az önce kalabalığın içinde onların bir parçasıyken, yani görünmüyorken kahramanlık yapmaya, yardım etmeye ihtiyaç duymuyorlar. Filmin başında bir caddede sosyal sorumluluk projesi için yardım isteyen bir grup insan görüyoruz. İnsanlara soruyorlar, birinin hayatını kurtarmak ister misiniz diye. Yok ben istemiyorum diyen tipler görüyoruz. Yeri gelmişken türünün kara mizah olduğunu da, kara komedi olduğunu da söyleyeyim. Bu insanların arasında yürüyüp giden, eşitliği ve güveni savunan ve buna dikkat çekmek için Kare adlı sanat eseri ortaya çıkaran Christine olduğunu da görüyoruz ve çok geçmeden bir kadın çığlık çığlığa yardım istiyor. Yine kimse görmüyor, duymak istemiyor. Az önce de dediğim gibi ne zaman başka biri Christine'in elini tutup, kolunu tutup yardım et diye silkeliyor, yani mecaz anlamda sahneye itiyor. İşte o zaman Christine'in içindeki sanatçı etkileşime geçiyor ve izlenmenin verdiği egoyla kadına yardım ediyor. Yaşadığı mutluluk tarif edilemez şekilde yansıyor bize ve çok geçmeden cüzdanının, telefonunun çalındığını, yani kandırıldığını anlıyor ve az önceki mutluluk yerini ezikliğe bırakıyor. Sen daha dışarıda ne olduğunu bilmiyorsun. Sokaktayken bile gözünü telefonundan ayırmıyorsun. Nasıl gerçekle yalanı ayırt edeceksin? Nasıl alt sınıfla üst sınıfı birleştireceksin ve eşitliği savunacaksın? Senin çizdiğin karede ancak senin gibi düşünenler eşit olabilir. Vurguluyor aslında burada yönetmen. Kendi düşüncelerimmiş gibi böyle hötürü hötürü diye saydım, böyle içimin yağları eridi gibi oldu. Ben demiyorum. Zaten eşitlik için sınır çizmek nedenli mantıklı, orası da ayrı bir mesele. Güvende olmak için etrafımıza duvarlar mı örmemiz gerek yoksa birbirimizi anlamak, dinlemek mi? Bu soruları bize sorup düşünmemizi istiyor yönetmen. Filmin kırılma noktası da bu hırsızlık olayından sonra oluyor. Gururu incinen Christine bugüne kadar savunduğu her şeyin tam tersi gibi davranmaya başlıyor. Yani etrafında saygıdeğer, kibar insanların olduğu bir çevredeysen sen de öyle davranırsın zaten ama vahşi bir yerde sen de vahşileşirsin. Önemli olan en altta da en üstte de aynı olabilmek. Bunu yapabilmenin yolu da herkesi anlamak ya da anlamaya çalışmaktan geçer. Bugün bazı insanların tercihleri, yaşam şekilleri anlam veremeyeceğin şekilde garip gelebilir ama asla bakamayacağın onun penceresinde bu anlamsızlığın bir cevabı var. Bana kalırsa yönetmenin kullandığı kamera açıları da buna hizmet ediyor. Bakış açımızı sınırlandırıyor. Yani rahatsız olduğumuz şeyleri görmezden geliyoruz demek istiyormuş gibi geldi bana. Bunun yanı sıra muhteşem estetik duran bazı açılar vardı. Bunlar filmde Bir yabancılaştırma etkisi yapıyordu. Örneğin kızlarıyla Christian'ın apartmandan yukarı çıktığı sahne. Sürekli yukarı çıkan bir kamera ve görselde bir kare formu çiziyor. Ya da çöplerin arasında çocuğun verdiği kağıdı bulmaya çalışırken kameranın yukarı çıkması ve yağan yağmur tam olarak bir modern sanat görüntüsü çiziyor. Filmdeki bu üstü kapalı mizahı çok sevdiğimi söyleyeyim. Bu sahne oldukça komikti. Normalde bu izlediğimiz açı romantik aşk filmlerinde ya da dramatik bir sahnede kullanılır. Klişe bir Amerikan sineması sahnesi ama burada durum oldukça komik. Entel abimiz smokiniyle çöplerin arasına dalmış. Son derece vahşi gözüküyor ama onu izleyen kamera aslında gerçek sanat eseri burada diyor bize. Sanat gerçeği yansıtmalı diyor bir bakıma. Yine filmin başlarında gazeteciye sorduğu gibi çantanızı galerinin bir köşesine koysam o bir sanat eseri olur muydu? Bu sahnede de gazeteci daha önce söylediği bir yazıyla, Christian'ın daha önce söylediği bir yazıyla ilgili açıklama isteyince hani biz anlamadık bunu açıklar mısınız diye sorunca aslında Christian'ın da ne dediğini kendi de bilmediği bir şey söylemiş olduğunu bize fark ettiriyor. Ne cevap vereceğini bilememe işiyle bunu fark ediyoruz. Fakat cevap olarak yeni bir anlaşılmayan bir şey söylüyor. Burada da modern sanat ve insanlar üstündeki etkisinin ve sanat eseri anlaşılmıyorsa biz salağızdır fikrinin kabul edilmesinin eleştirisi yapılıyor. En başta da dediğim gibi film birçok şeyin eleştirisini birden yapıyor. Karakter üzerinden ağır bir politik eleştiri yapılıyor. Özellikle adalet teması üstünden. En basiti adalet sağlamak için bütün apartmanı hırsızlıkla suçlaması gibi. İşte bu cezalandırma yöntemiyle adalet sağlamaya çalışan ülkelerin yöneticileri gibi. Yine aynı şekilde karakter üstünden Hristiyanlık eleştirisi yapılıyor. Daha doğrusu adalet, hoşgörü, hak sistemi üstüne kurulu bu dinin nasıl da bozulduğuyla ilgili bir eleştiri. Onun dışında sanatçı egosu, sanat, alt üst ilişkisi, statü gibi birçok eleştiri var. Filmi tek başına özetleyen bir sahne var ki herkes çok sevdi, çok konuşuldu. Asla unutulmayacak sahnelerden biri. Sanat galerisindeki performans sanatçısının vahşi goril olarak yemek yiyen üst sınıfın önünde gösterisini sergilediği sahne. Tek başına bir film olabilme özelliği taşıyor bence bu sahne. Başı sonu ortası olan, teması, bir fikri olan, oyunculuk, yönetim her anlamda çok başarılı bir sahne. Yönetmenin bu sahneyi yine notlarının arasından alıp filme yerleştirdiği çok belli. Bu arada film ilk kurgulandığında 3 saat 45 dakika olarak çıkmış. Sonra bu iş böyle olmayacak deyip 2 saate indirmişler. Film olabilmesi adına genel geçer süreye indirgenmiş yani. Bu da apayrı bir tartışma noktası neyse. Yönetmen diyor ki çok zorlandım, çok güzel sahneler atmak zorunda kaldım. Burada yönetmene hak veriyorum. Yani evet, bazı sahneler mesela filmden çıkarılsa film bozulmuyor ama çok güzel bakış açıları olan sahneler. Ben açıkçası üzüldüm filmin kısaltılmasına. Kesinlikle o sahneleri görmek isterdim. Ama bilemeyiz yani. Şu anda yönetmeni tanıdığımız kadarıyla başka bir filminde yine o sahneleri kullanacak şekilde başka bir film Çıkarabilir diye düşünüyorum, umuyorum diyelim. Ne diyordum? O performans sahnesi. Adam face to face, yani insanların yüzüne karşı onları rahatsız etmeye amaçlayarak bir performans sergiliyor. Hatta öncesinde anons geçiyorlar. Birazdan sahneye vahşi bir hayvan çıkacak. Korktuğunuzu belli ederseniz size saldırabilir. Lütfen kımıldamayın, dikkatli olun gibi. İnsanlar da gülümseyerek aa ne hoş ya işte gerçek sanat bravo dercesine elit elit yemeklerini yiyorlar. Adam geliyor bir goril olarak aralarına. Herkes mutlu, sorun yok. Performansını sergiliyor. Ne zaman ki onları rahatsız etmeye başlıyor, bütün o mutlu ifade gidiyor. Goril rahatsız ettiği insanların içindeki hayvanı da dışarıya çıkarıyor. Bir nevi burada ayna görevi görüyor goril. Benzer bir sahnede gazetecinin evine gittiğinde Christine maymunla karşılaştığında oluyor. Bunlar sevişmek için hazırlanıyorlar ruhsuz ruhsuz. Tıpkı bir hayvan gibi birbirlerinin ihtiyaçlarını gideriyorlar. İçeride ise gerçek bir maymun resim çiziyor. Yani kimilerine göre sanat icra ediyor. Yönetmenin bir sürü olguya sert eleştiriler yaptığını söyleyebiliriz. Özünde hayvandan farkı olmayan yanlarımızı, mecazen bir örtüyle sakladığımız gerçek ve vahşi doğamızı, egolarımızı yani insanı eleştiriyor. Bunu da sanat üstünden yapıyor. Bu filmle alakalı çıkarımlarınız nedir? Benimle paylaşın, yorumlarınızı bekliyorum. Çıkarken de biliyorsunuz abone ol butonuna basıverin. Videoyu beğenirseniz de gaza gelir Lighthouse için de video çekerim. Öperim.